Değerli meslektaşlarım, ben de size S L A P lezyonlarından bahsetmeye çalışacağım. Önce bir soruyla başlamak istiyorum. Burada S L A P lezyon tanısında kullanabilecek yöntemleri sensitivitesine göre sıralamanızı isteyeceğim. Bu tek cevaplı değil. En sensitiften en az sensitif olana kadar şıklarınızı seçmenizi rica ediyorum. Superior labrum yırtığı ilk olarak bin dokuz yüz seksen beş yılında Andrews tarafından başüstü fırlatma sporcularında tanımlanmış. Andrews bunu ilk defa tanımlarken e, superior labrumun anteriorunda olan lezyonları görebilmiş. Posteriorda olan lezyonlarını tanımlayamamış. Ama buradaki şüphesini e, orijinal makalesinde e, görülen şu ifadeyle belirtmiş. E, buzdağının sadece görünen yüzüne bakıyoruz şeklinde e, orijinal makalesinde bu şüphesini de eklemiş. Nitekim bundan beş yıl sonra Snyder bin dokuz yüz doksan yılında e, bu lezyonların, Andrews'un bulduğu lezyonların sadece e, superior labrumun anteriorunda değil aynı zamanda posterioruna doğru da ilerlediğini keşfetmiş ve buna superior labrum anterior and posterior tanımlamasını yapmış. Orijinal makalesinde bu şekilde görülüyor. Superior labrum anterior and posterior şeklinde tanımlamış. Burada glenoidi bir saat kadranına benzetirsek saat on bir ile bir arasındaki lezyonların e, bu kapsama girdiğini belirtmiş e, Stephen Snyder. Güncel tanımı, günümüzdeki tanımı superior labrumun biceps ankoruyla beraber e, anteriordan posteriora doğru yırtıldığı, ayrıldığı lezyonlar. E, bir çalışmada sekiz sene içerisinde güncel ortopedi ameliyatlarının yüzde elli oranında arttığı e, görülürken e, S L A P lezyonu tamirlerinin yüzde dört yüz altmış dört oranında arttığı görülmüş. Bu da artroskopinin yaygınlaşmasıyla S L A P lezyonlarının tanınırlığının aynı, aynı e, subscapularis lezyonlarında olduğu gibi tanınırlığının arttığını gösteren bir e, çalışma. Snyder bunu ilk tanımladığında dört gruba ayırmış. Tip bire e, sadece dejenerasyon olduğunu belirtmiş. Tip ikide bisiptolabral ayrılma olduğunu belirtmiş. Tip üçte bu ayrılmanın kova sapı şeklinde olduğunu, tip dörtte ise kova sapı yırtığın e, biceps tendonu içerisinde uzadığını göstermiş. Burada artroskopik görüntüleri var. Dejenerasyon, yırtık, aynı menisküste olduğu gibi e, kova sapı ayrılma ve bu kova sapı ayrılmanın tip dörtte biceps tendonu içerisinde uzaması. Snyder'dan sonra bin dokuz yüz doksan yılından sonra birçok araştırmacı e, glenoidin farklı bölgelerindeki lezyonları da birleştirerek bu sınıflamayı genişletmiş. Şu anda e, en son tip on bir B olmak üzere yaklaşık on beş çeşit S L A P, e, tam on beş çeşit S L A P lezyonu literatürde tanımlı vaziyette.
Anatomiye baktığımızda biceps uzun başının supraglenoid tüberküle e, yapıştığını e, biliyoruz. Bu yapışma yeri posterior dominant olabilir, santral olabilir ya da anterior dominant olabilir. Daha sonra eklem içerisinde biceps uzun başı ilerleyerek bisipital oluktan eklemi terk eder. Biceps labrum kompleksinin kanlanması aynı dizdeki menisküsler gibidir. Periferden zengin, santralden fakirdir. Dolayısıyla santral kısmının, superior labrumun santral kısmının kanlanması zayıf olduğu için yırtıklar genellikle bu bölgeden başlar. Yaş, yaş, yaşlanmayla beraber kanlanma da azalacağı için dejenerasyon artar ve bu da yaşlılarda travma olmaksızın S L A P lezyonunun görülme sebebini bize açıklayan bir teoridir. Bu bisipitolabral bölgede anatomik varyasyonları gerçek S L A P lezyonundan ayırt etmek çok önemli. Çünkü e, hastayı hastaya aşırı tedavi ya da eksik tedavi verebiliriz eğer bu ayrımı düzgün yapamazsak. Temelde iki bölgede varyasyonlar görülüyor. Labral varyasyonlar ve biceps e, varyasyonları olmak üzere. Burada kliniğimizden yapılan bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık yedi yüz hastanın e, dahil edildiği bir çalışmada labrum patolojilerinin e, yüzde seksen beşinde e, labrumun normal olduğu görülmüş. Herhangi bir varyasyon görülmemiş. Yaklaşık yüzde üçünde e, sublabral reses görülmüş. yüzde sekizinde sublabral foramen görülmüş. Yaklaşık yüzde dördünde ise Buford kompleksi görülmüş. Peki bu varyasyonların bizim için önemi ne? Özellikle çalışmalarda sublabral foramenin ve Buford kompleksinin S L A P iki lezyonlarının e, oluşma ihtimalini artırdığı gözlenmiş. Bu varyasyonları gördüğümüzde S L A P lezyonunu daha dikkatli aramamız gerekiyor. Sublabral reses ne demek? Labrumun glenoide periferlerden tutunup santralden tutunmadığı varyasyon. Burada artroskopik görüntüsünü daha iyi görebiliriz. Bu sublabral resesin girintisinin anterior, bisepsin anteriora doğru tünel şeklinde uzandığı varyasyona da sublabral foramen diyoruz. Burada sublabral forameni görüyoruz. Burada resesi daha iyi göreceğiz. Bakın, glenoidin kıkırdağıyla labrumun arasında kemik dokuyu göremiyoruz. Eğer kemik dokuyu görüyorsak, o kemiğin kendine has spongioz, peteşiyel dokusunu görüyorsak bu artık S L A P lezyonudur. Ee, reseste bunu göremiyoruz. Biceps uzun başının varyasyonlarına gelelim. Bunlardan en sık görülenler daha önceki derslerimizde de görmüştük. İşte vinculum, e, çeşitli adezyonlar, pulley, hamak varyasyonları gibi en sık görülen yine kliniğimizden yapılan bir çalışmada hamak varyasyonu olduğu görülmüş ve bunların e, önemi yine labral varyasyonlar gibi S L A P iki lezyonlarıyla ilişkili olduğunun gösterilmesi. İstatistiksel olarak anlamlı şekilde daha yüksek çıkıyor S L A P lezyonları.
Peki S L A P lezyonları nasıl oluşuyor? E, Snyder'ın tanımladığı kompresyon mekanizması, abdüksiyonda kol üzerine düşme ve glenohumeral ekleme direkt travma sonucu oluşabilir. Burkhart'ın tanımladığı anterior, superior ve inferior bölgeye tekrarlayan e, traksiyonlar, tekrarlayan mikrotravma sonucu oluşabilir. Yaşlılarda travma olmadan S L A P oluşumunun yine kanlanmanın azalmasına bağlı olabileceği teorisinden bahsetmiştik. S L A P lezyonlarını izole görmemiz çok zordur. Yaklaşık yüzde yetmiş iki oranında eşlik eden patolojiler bulunur. En sık eşlik eden patolojiler subakromial sıkışma ve rotator manşet rüptürüdür. Diğer e, patolojiler glenohumeral instabilite, biceps uzun başının patolojileri ve dejeneratif artrittir. E, S L A P lezyonlarında tanı artroskopik olarak konur. Diğer bütün anamnez, fizik muayene ve görüntüleme yöntemleri yardımcı yöntemlerdir. Anamnezde hastalarda başüstü aktivite, aktivitelerde ağrı, omuzun derinliklerinden gelen e, ağrı hissi, omuzda hareket sırasında takılma, atlama hissi ve sıkışma sendromu bulguları görülebilir. Fizik muayenede tanı koydurucu hiçbir testimiz yok. Bu testler daha çok ağrıyı ortaya çıkarma amacıyla yapılan provokatif testler. Bu testlerin içerisinde e, sensititesi en yüksek olan O'Brien testi. Bunu nasıl yapıyoruz? doksan derece fleksiyonda ve maksimum iç rotasyondaki üst ekstremiteye zorlu öne fleksiyon yaptırıyoruz. Bu sırada hasta ağrı hissediyor ve tam supinasyonu aldığımız zaman ekstremiteyi tekrar zorlu fleksiyon yaptırdığımızda hastanın ağrısı geçiyor. E, spesifik olmasa da sensititesi fizik muayene testleri içerisinde en yüksek test bu S L A P için. Görüntüleme yöntemlerinde X-ray'in bildiğiniz gibi S L A P lezyonlarının tanısında herhangi bir yeri yok. Ek patolojiler, kemik patolojiler varsa bunları ayırt edebiliriz. M R'ın sensititesi literatürde e, yüzde yetmiş seksen oranında görülüyor. Çok değişik rakamlar var ama ortalama yüzde yetmiş seksen gibi görünüyor. M R artrografinin biraz daha fazla ancak yaygın olarak kullanmıyoruz. Bu biraz daha e, sensititesi ve spesifitesi yüksek bir test. E, burada yanıtları görebilir miyiz? Evet, en yüksek e, sensititesi olan test artroskopi, doğru. M R artrogram ondan sonra geliyor. yüzde doksan civarı. E, tahminim gibi çıktı sonuçlarınız. Çünkü O'Brien testi ile M R'ın sensititesinin birbirine çok yakın olduğunu görüyoruz literatürde. Değişik e, sayılar var. E, ben literatüre baktığımda bir miktar M R'ın daha yüksek olduğunu görmüştüm. En az da bildiğiniz gibi direkt röntgenogram. S L A P lezyonlarının tanısı artroskopik olarak konur. Tedavisi artroskopik olarak yapılır. Altın standart artroskopidir. M R ve M R artrografi, artrografide varyasyonları ayırt etmesi zordur. Tedavide ne yapıyoruz? Tip birde sadece dejenerasyon olduğu için debridman uyguluyoruz. Tip ikiye daha sonra geleceğiz. Biraz tartışmalı olabileceği için. Tip üçte kova sapı yırtığın aynı menisküste olduğu gibi eksizyonu ve kalan S L A P e, lezyonu olabileceği superior labrumun e, debridmanı. Eğer instabilite varsa biceps tendonunun muayenesinde bir instabilite düşünüyorsak e, tamir ekleyebiliriz.
SLAP dörtte bildiğiniz gibi kova sapı yırtığın biceps tendonu içerisinde ilerlemesiyle oluşan bir tipti. Burada e, biceps uzun başı içerisindeki yırtığın büyüklüğüne bakıyoruz. Eğer biceps uzun başının yüzde otuzundan daha azını içeriyorsa direkt eksize edip geçebilirsiniz. Eğer yüzde otuzdan daha fazlasını etkiliyorsa artık o biceps tendonu çok işimize yaramayacaktır. Ya tenodez ya tenotomi, e, diğer faktörleri düşünerek karar vermek gerekiyor. Tenotomi ya da tenodez yaptıktan sonra tekrar sublabral bölgeye, e, superior labrum bölgesine bakıp e, debridman eklemek genellikle gerekiyor. Asıl tartışma olan yer SLAP iki lezyonları. E, kimisi debride etmek yeterli diyor. Kimisi biceps kötü olduğu için hastanın ağrısı geçmeyecek, buna mutlaka tenotomi ya da tenodez eklemeniz gerekir diyen var. Ya da tamir yapalım diyen var. Tamirlerimizi e, kemik içerisinden geçen tünellerle, dikişlerle, staple ya da vidalarla, biyobozunur implantlarla ya da günümüzde şu an daha sıklıkla kullandığımız ankorlarla e, yapabiliriz. Artroskopik tamirimizi bir ya da iki ankorla yapabiliriz. Basit e, vertikal ya da matris dikişler atabiliriz. Tek ya da çift sıra tamir uygulayabiliriz. Bu videomuzda sıkıntı var galiba. Tekrar geri gelip bir oynamayacak herhalde. Video oynamayacak galiba. Bir problem e, var. E, kontrolümüzde oynamasına rağmen şu anda oynamıyor. Öncelikle e, footprint'i hazırlıyoruz. Bu bölgeyi debride ediyoruz. Daha sonra e, ankorumuzu mümkün olduğu kadar laterale olacak şekilde yerleştiriyoruz. Mediale çok yerleştir, mediale tarafa doğru çok kayarsak e, yaptığımız tamirin bir e, anlamı olmayacaktır. Mümkün olduğu kadar laterale koymamız lazım. Ancak lateralde de glenoidin kıkırdağını kırarak eklem içerisinde implantın düşme riski var. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar dışarı çıkmayacak şekilde e, ankoru lateralize edip kırk beş derecelik açıyla gönderiyoruz.
Bir ankorda çift e, ip kullanıyorsak iplerden bir tanesini posterior portaldan baktığımızı düşünelim. Anteriordan tamir ediyoruz. Diğer ipleri de e, anteriora doğru tamir yapıyoruz. Hem posteriordan hem anteriordan birer tane iple tamir etmiş oluyoruz. Peki rotator manşet rüptüründe olduğu gibi e, çift sıra tamir gerekli mi? Yapılan çalışmalarda daha fazla temas alanı sağladığı, footprint'i daha geniş bir şekilde kapsadığı, daha iyi fiksasyon sağladığı belirtilmiş. Ancak sonuçlara baktığımızda, klinik sonuçlara baktığımızda tek sıra tamirle çift sıra tamir arasında çok bir fark olmadığı görülmüş. Yani çift sıra tamirin gerekliliği rotator manşet tamirlerine göre biraz daha S L A P tamirlerinde daha az. Çift sıra eşdeğeri gergi bandı, yani e, iki taraflı çift sıra tamir yaptığımızda ne yapıyoruz? Burada iki tane ankor koyacağımız için e, mümkün olduğunca ankorlarımızdan birini lateralize edeceğiz. Diğerini mecburen medial koyacağız. Bir tanesini medial koyduktan sonra yine lateral ankora yer kalacağı için ankorun ikincisini laterale koyuyoruz. Önce mediali bağlıyoruz dışarıdan, daha sonra laterali gerdirip bağlıyoruz. Aynı rotator manşet tamirinde olduğu gibi. Rehabilitasyon ne yapıyoruz? İlk on beş gün genellikle pandüler hareketler, bir aya kadar pasif eklem hareket açıklığı hareketleri ve aktif yardımlı hareketler, bir aydan sonra ise e, askı sonlandırılarak aktif eklem hareket açıklığına geçiyoruz. üç aydan sonra güçlendirme egzersizlerine geçiyoruz. Literatürde S L A P iki tamirinin sonuçlarına baktığımızda çok yüksek oranda başarı görüyoruz. yüzde doksan beşin üzerinde bir başarı görülüyor. Peki tenotomi yaptığımız hastalarda S L A P tamirine gerek var mı? E, bu konuyla ilgili yapılmış çok çalışma var. E, genel olarak baktığımız zaman literatür diyor ki tenotomi yapmışsanız S L A P tamirine çok gerek yok. Debridman yapın geçin diyor. Ama eğer tenotomi yapmamışsanız e, bisepsin uzun başının stabilizatör etkisinin devam etmesi için S L A P tamirini yapmayı düşün, düşünmelisiniz diyor. Bir diğer karar verdirici faktör yaş faktörü. Buna da baktığımız zaman literatürde bu yaş sınırının giderek azaldığını görüyoruz. elli yaş üstü rotator manşet tamiri uygulanan hastalarda tenotominin sonuçlarının S L A P tamirine üstün olduğu belirtilmiş. Yine başka bir çalışma grubunda kırk beş yaş üstü rotator manşet tamiri uygulanan hastalarda S L A P debridmanının sonuçlarının S L A P tamirine üstün olduğu görülüyor. Yani e, yaklaşık kırk kırk beş yaştan sonra S L A P tamirinin literatürde çok gerekli olmadığına dair yayınlar daha fazla. Yine kliniğimizden bir çalışmada burada başka bir konu ele alınmış. E, S L A P lezyonlarına rotator manşet lezyonları eşlik ettiği zaman yaptığımız tamirin sonuçları ne kadar değişiyor diye bakılmış. Her iki grubun sonuçlarında çok iyi olduğu belirtilmiş. Ancak izole S L A P tamiri yapılan hastaların eşlik eden rotator manşet e, rüptürü olan hastaların tamirine göre biraz daha sonuçlarının daha iyi olduğu belirtilmiş. Literatüre baktığımızda S L A P'la ilgili yayınları incelediğimizde yıllar içerisinde S L A P tamiri oranlarında biraz daha e, azalma görüyoruz. Yani e, cerrahların daha çok S L A P tamiri yapmaktan ziyade tenotomi ve tenodeze doğru kaydığını görüyoruz.
Genellikle kırk yaş üzeri hastalarda tenotomi, tenodezi öneren yayınlar fazla. kırk yaş altı için ise onarımı daha çok düşündüğünü ve önerdiğini belirten yayınlar daha fazla. Peki tenodez mi yapalım, tenotomi mi yapalım? Bir yıllık sonuçlara bakıldığında her iki yöntem arasında çok fazla sonuç görülmemiş. Sadece altı ayda kas gücü açısından tenodezin biraz daha önde olduğu belirtiliyor. Ama yine bir seneki sonuçlara bakıldığı zaman ikisi arasında çok fark yok. Sonuç olarak S L A P lezyonlarda tan-, tanı koymak kolay değil. Tedavi sonuçları genel olarak başarılı. Yaş sınırı önemli bir e, konu. Ama asıl amacımız biceps labrum kompleksinin biyomekaniğini olabildiğince korumak. İlkini iki bin yedi yılında düzenlediğimiz Gazi Artroskopi kurslarında on beşinci yılımızı e, yaşamanın mutluluğunu duyuyoruz. iki bin yirmi iki yılına kadar on beş sene içerisinde benim e, tespit edebildiğim elliden fazla Gazi Artroskopi kursu var. Huzurlarınızda Ulunay Hoca başta olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için sağ olun.